Dört yanımda dört, nasihat az gülüş bol, zayiat ölsem hala dayanmak zor. Senden bana zor bir miras, bol çetrefil, bol viraj, ölsem hala dayanmak zor. Nerelere gideyim? Senden bana zor bir miras, bol çetrefil, bol viraj, ölsem hala dayanmak zor. Nerelere gideyim? Dört yanımda dört, nasihat az gülüş bol, zayiat ölsem hala dayanmak zor. Senden bana zor bir miras, bol çetrefil, bol viraj, ölsem hala dayanmak zor. Nerelere gideyim?